Merhaba sayın seyirciler. Bir çiftlik evinde yaşayan minicik bir farecik varmış. Bu çiftlikte tavan arasında mutlu mesut yaşayıp gidermiş. Günlerden bir gün evin reisinin bir paketle eve geldiğini görür ve acaba içinde ne var diye merak eder farecik. Acaba hangi yiyecek var diye meraklanır. Paket açılır, içinden bir fare kapanı çıkar. Bizim farecik çok üzülür. Müthiş bir şekilde telaşa kapılır. Korkuyla bahçeye koşar ve bahçede direkt horozun yanına gider. Horoz kardeş, horoz kardeş, fare kapanı almışlar. Ben ne yapacağım, eyvah, ben öldüm, ben bittim, ben yandım, ben mahvoldum der. Horoz da senin için çok üzgünüm kardeş ama kusura bakma. Küçücük fare kapanı bana bir şey yapmaz. Sen başının çaresine bakmalısın der. Üzgün bir şekilde doğruca koyunun yanına koşar. Koyun kardeş, koyun kardeş, çok üzgünüm, çok üzgünüm, ne olursun bana yardım et. Ev sahibimiz fare kapanı almış bir yere kuracaklar, beni mahvedecekler, beni bitirecekler, ne olursun bana yardım et deyince koyun anlayışla karşılamış. Haklısın kardeş demiş ama ben ancak senin için dua edebilirim. Benim elimden ne gelir ki? Senin için çok dua edeceğimi unutma demiş. Koyundan da umduğunu bulamayan farecik doğruca ineğe dönmüş. İnek kardeş, inek kardeş, ne olursun bana yardım et. Fare kapanı almışlar, fare kapanı almışlar, beni öldürecekler, beni mahvedecekler deyince inek, bana ne kardeşim demiş, o senin sorunun demiş, küçücük kapanla benim ne işim olur demiş. Git başının çaresine kendin bak demiş. Farecik üzgün bir şekilde tavan arasına geri dönmüş. O gece gözünü uyku tutmamış. Korkudan yemek yemeye, yiyecek aramaya da inememiş. Ve bu şekilde kafasında fare kapanı olduğu halde tavan arasında beklerken gecenin bir yarısı sessizlik içerisinde şırak diye bir ses duyulmuş. Ve hemen tavan arasından evi gözlemeye başlamış farecik. Evin hanımı derhal yatağından kalkmış, fare yakalandı, fare yakalandı diyerek mutfağa koşmuş. Ve tabii ki fare kapanına bir yılanın kuyruğunun kısıldığını, yakalandığını bilmediği için Direkt fare kapanının yanına yaklaştığında yılan can havliyle, can acısıyla çiftliğin hanımını bacağından ısırmış. Kadının bağırmasıyla kocası uyanmış, gelmiş, kadını alıp doktora götürmüş. Doktor yarayı temizlemiş, ilaç vermiş ve eve göndermiş. Kadın önceleri biraz rahatlamış ama ateşi tekrardan yükselmeye başlamış. Ateşi yükselince tavuk suyunun hastalara iyi geldiğini, ateş düşürücü özelliğinin olduğunu söyleyen komşularına uyarak horozunu kesmiş. Güzel bir tavuk suyu çorba hazırlamış, karısına içirmiş. Karısı tavuk suyunu içince biraz rahatlasa da demek ki yılan çok zehirli olduğu için sancıları artmaya devam etmiş. Hastalığı duyan komşuları çiftliğin hanımını ziyarete gelmeye başlamışlar. Ziyaretçilere ikram etmek için çiftçimiz koyununu kesmiş ve gelene gidene ikram etmiş. Ama ne yazık ki hanımı iyileşememiş, yılanın zehirinden dolayı vefat etmiş. Sonunda mevlüt hazırlıkları başlamış. Gelene gidene et ikram edebilmek için maalesef ineği de kesmiş ve bu şekilde fareye yardım etmeyen üç hayvan da sonucu canlarıyla ödemişler. Aynı bu hikayede olduğu gibi bir kurumda, bir toplumda neme lazım, beni ilgilendirmez, o senin sorunun demek en istenmeyen, tasvip edilmeyen, en çok zarar getiren tutum ve davranışlardandır. Kurumlar tıpkı bir beden gibidir. Bir organa sirayet eden bir illet bütün organları etkiler. Hatta organizmanın hepten ölmesine neden olabilir. Bu sebeple daima birimizin derdi hepimizin derdi olmalıdır. Hiçbir probleme neme lazım, bana ne, beni ilgilendirmez dememeliyiz. Birimiz hepimiz için, hepimiz birimiz, birimiz için anlayışını ailede, kurumlarda, kısacası her türlü takım çalışmalarında, hatta ülkemizde esas almamız gerekir. İnsan vücudunda birlik ve beraberliği en iyi temsil eden organımız gözlerimizdir. Gözlerimiz senkronizasyon ve uyum konusunda takım üyeliğine en güzel örnektir. Onlar birlikte göz kırparlar, birlikte ağlarlar, her şeyi birlikte görürler ve birlikte uyurlar. Buna rağmen asla birbirlerini görmezler. Arkadaşlık dediğin, takımdaşlık dediğin de tıpkı gözlerin arkadaşlığı gibi olmalıdır. Sevgiyle kalın, dostlukla kalın.